çatışmaya devam. Promoy balkona gaga. Tez evet, bazar lootlanırıq, düşürük aşağı. Bura. Ben hiç kaka Burada var. Eşirik. SMG'nin sturdusu elə böyük görsəndir, hərdən gözlüyor. Elə bilirəm ki, Neydi? Kaka SMG'nin sürücüsü asıldı. Avazı. E ee, buna bir silah yoktu şu kaka. Yok, Winchester kalmış oldu. Yok, buradan oraya gitmeyi olmaz. E ee, Bavazı yok ya halamıza yaraşıyor. Tamam. Ben de Winchester takmışım. Tamam. De. Aha. Beşinci de bir yarayın of canım. Özür dilerim. Bir nefes var. Azı çatdır. Bir şey yokmuş. Nəzə bu sınav götürməzmiş? Nəsə M760 mi? M4 Ara ciğer sen sen. Bu O tarafta atışmaya gelir. Girişe var ya şey yok. Ben baktım. Nefes. Ya bu acın götürme bir tane kuru plak görün ya. Bir anda bu bu yanda aldı. Yuxarı sen gelin. Evet, Hatta tepene çıkarttıysan evet. ha. Yok. Yeah, yeah. Okey. Mantıklı. Oy. Uh -huh. Aa vururlar bizi vururlar. Sağ vurdular mı? Mark the location. Ne evde? Ne de evde? Gel o Kopumuz da alımız yoktu bizim. Ben de, de var dört x. Event nerede? Ne hmm, düştü düştü. Gel bu tarafa. Çoramır ama. Mark the location. Bir daha onu Bir daha. Tamam bu yana gidelim. Eve giriyop, ara bana Ha gördüm. Burada da, burada da. <laughs> şey. Bir, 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 bir de var. Marked location. Orada da. Botu desen. Botu desen. location. Ha evet, Görmürəm, çox balaca. Tuş da aşağı. Poxta, poxta, səs. Gəlin maşına minə, tullanağa aşağı. Getdi aşağı. Olala. Ya tamam cedir. Oy be ne şey zaman. Bak karı götür bəsdi də. Karı götdüm da. Karı götür. M416 götür bəsdi də. Hə, elə dönəndə mən nə bunu sən onu deyirsən. Gəl <laughs> də, mən deməmişdə qabaq götürdün sən. controls. Qoca tir çaldırmaq lazımdır. Nə edə bilərəm? Demə, bot girib, nə girib? O zaman vururlar o zaman evet, evet. Sen sen ha Birini öldürdüm Hayda cülle çetirmir bir şey Redcam evin sınırı de... Aşağıya şey. Ülle çetirtme diye Ben biraz vurduğum yaralanmıştım ikisinde. Jay Wins ne? Jay Torun soldu sen. Yo ben burada Jay Wins hmm. bu tam? Jay burada da Jay burada. Birden biri geldi ne aradı? Ben zam da azdı. Demir çetirtme diye ne? Hmm. Bu da da daha ne kadar şey değil. Ne Değmez zaten. Ne çörek neler var bunlar? Karı var oda. Hı? Hmm. Hı. Anlayamadım. Hmm. Onu da götürdü ha. 2 tane karı olsun. Oğlum çotrumla yaxşıqız da. Pis bombası at. Allah! Onu tormuz Otur getti. O go go Otur ozu, ozu. Ot oradan geldi la. Arkadan da başkalar geldi. Ay Allah ay Allah ay Allah birini bayılttı ya Yeni şöyle görün bir tek de Mark the location Mark the location uh -huh. Sağ aldır onu Bu tarafı Bu kantin D'ye gelir başlayalım. Aa sen Niye ağzın <laughs> dəvə ağasında gəlsin qayıtsın o saxladı xodurmuşam o izbi bitmədə oca fırla fırla bitmədə oca fırla arxadan gəlirəm ha mən bagini vururam çaşı beydi ların yas, yarışsan, yarışmayım. Qardaş payçını böldük, kaqa. Oo, bu dəfə də qəşəng çıxdı. Desə masa ilə şasta, ayaqçəsi var. Yanındadır. Hə. Gəlin. Yo. Bəs yer hansı evdir? Havada donuk tabi yasası. Hayatta yoktu be Gorju. Kanka şey var, AKM var bir de SKS var. Beş bir de şey var. <laughs> Ve yine ben de özgürüm Bir bot da ben öldürdüm. Hemen taraftayım be. Sa oh. çit götürdüm. O, oh. O da şu süratiyle canlı. Zibil. Oh. Şey. Canım gedze indi. Ay bir maşın tapmıştım o da partladı. Gördüm, <laughs> gördüm. <laughs> Bir kar da çıkar buradan. Aracı kardeşim versin de kar sağa. Ben ciddi burada. Sen de de. <laughs> de bir şey. Karı vermezsen. Sen o hakkı verersen ki karı. Seni evet, tapsın. En yerinde. Tanıyorsan da değilim. Biri buranın şahin bakışlarıyla bakım görmedim. Bəcə bir botdan, moddan, zaddan nəsa çıxar. Şahın gözümünə baxdım. Qalq gəlir, görən kimdir? A, Donnie sensən? Subjective Donnie. Boz etdi. Hoca. Şaraz şeytop. Nə də təh hoca. Bunu mən növbəçəyəm. Alan ordadır. Ay da alan gəlir. Elə bunu atıx getsin sənə. Hoca burada atıram, düz tapanın qırağında. Maşını yatırır mənim. Qovmaya başla. Və burda qayın arxasında gizlən. Baxın, o gələr. Maşın gəlir qaqa, sən Maşın gelir maşın. Lan bu lan. Aa adam var. Aşağıdalar, adlar oca bir yana geldiler oca Harada adlar hansı aşağıda Heee ha. Birini bastım Öldürdüm. Bu maşın geldi. Hani maşın? Değere buradaydı. Öldürdüm. Drop düşüyor. var. Artık mı Kendin satın. Ne? Skardan zaten lazım diye. MK'sı var istemiyor 4 Dördük atmışım yere Hepsi var. 46 var da, dinə. Mən 46-nı indi tutladım, baxın ona görə. Vururlar oca arxadan. Hə, qabaqdan yox. Mənim arxımda idi. Hıh. Qayın arxasına keçim. Oca maşını da salamatdır? Mənim, hə. Sana vurur. Oh, ne oldu? Başlıyorum. <laughs> байім құл студайsydd, бері қосə pior Debatte н Бүкім ү eben dragon еік Allah şu böyle Maşın koydum bura. Şey olsun. Hadi gördüm gördüm biliyordum. Angarda adı gaga. Bir de e burada. Aa o şey. Okay. Ben vurdum sana. Tamam. Ha gördüm. Bir daha vurdum onu. Ben öldürdüm. <gülüyor> <gülüyor> Sen zannı yapardın, ben öldürdüm. Öldüm. Evet, evet. Otur, gidip görelim ne yapalım. Oğlum, oğlum. E, şu dayandı bu. Da. Nitrona da nitronu basmadı mı ya? Gel soluna gideyim. Üç nefer kaldı. <laughs> Turan <laughs> taktiğinden gaga. <laughs> <laughs> Eda abla. Korkuyorum bu evde adam olayı Baktım işim görsem Adam var adam var Evde? He ee. Y1 Birin ikinci mertebede burda Mark the location Ama <laughs> şişman yere yazdın abi, çabuk. O yüzden. Gelirmiş hem de sonradan vurdu, tuttu. Vay <laughs> efendim. Şey, bumbarat <atma> var sözde. Gitme. <laughs> Aa, vurdun lan. Öldü, öldü, öldü. Cey amma. Öldürdüm birini. Ben de birini öldürdüm. Aa, Aa. aldı çünkü. Yakında da var. Durdum oynuyordu ya. Bilin mi adam vurur? Bir nefer kaldı be o Hmm. Oho mat sağ Gelmez Oradan vurdu gördün çocuğu Yok, görmedim. Oh adamız Yok. Ama ha o da yeri akşı diyesin. Am bizim de yerimiz. Ah gördüm gatsır. Konfləşdəmiş onu. Hə, mənim yerim. 5 saniyə qaldı. Qaçmalıyıq. Başım var? Yox. Sizdə necə yer var? Buradadır. Çox pis yerdə. Yeyə də. Qaçıqdayıq. Qaçıqdayıq onu. Can. Sən gələy aşağı ilə fırlanardın.